Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu cumartesi gününde bir şey varmış efendim. Hatırlarsanız hafta da böyle başlamıştı. Sonrasında zinciri Yusuf Bey kırmıştı. Talihsizlikler silsilesiyle başlamıştık. Zinciri Yusuf Bey kırmıştı. Efendim evet. Ne yazık ki Ekrem Bey şu anda birinciliğini sürdürüyor. Fakat Ekrem Bey de Ömer Bey de türlü sıkıntılarla karşı karşıya geldiler. Yine de gayet güzel puanlar kazandılar. Fakat bu zincir kırılsın istiyoruz. İsteğimiz o yönde.
İnşallah.
Yapabilir miyiz Yusuf Bey?
İnşallah.
Bugün çok ciddisiniz, ürkütüyorsunuz beni vallahi. Ben soruları mı geçsem, ne yapsam? Hı hı. Geçeyim, peki. Hı hı. Evet bile demiyorlar. Buyurun, şöyle bir soru efendim. Görelim. Tüm insanlık için
Ateş.
yemek, barınma, korunma, ısınma gibi konularda çığır açan bir keşif, ateş. Çok ateşli başladık. dört yüz puan. Şimdi dikkat, birden fazla doğru cevabı olabilir fakat dört harfli olması aralarında seçim yapmanızı da sağlayabilir. Yani siz bilirsiniz, metot sizin, taktik sizin, isterseniz yapıştırın efendim. Buyurun. Nasıl bir soru? İlahi idarenin çizdiğine inanılan yol.
Yazı.
Ya da Arapça kökenli bir kelime.
Kader, baht, şans.
Bir tane lazım bana.
Baht.
Baht. dört yüz puan değerinde. sekiz yüz. Buyurun efendim, beş harfli. Daha önce de sordum bu soruyu. Hem de aynen bu şekilde sordum. Çok sevdim, tekrar ediyorum. Görelim.
Enkaz.
Bir yıkımın geride bıraktıkları, parmağım oraya girecek de ikisinin arasında ezilecek diye çok korkuyorum. Gelsin efendim, gelsin. beş yüz puan değerinde. bin üç yüz oldu şimdiden. Süreye dikkatinizi çekerim. Yalnızca dört saniye harcanmış. Buyurun beş harfli cevaplara, bu sefer hızlı okuyacağım. Güneşin batmasından bir buçuk iki saat sonraki vakit.
Yatsı.
Neydi efendim?
Yatsı.
Yatsı. beş yüz puan değerinde. bin sekiz yüz oldu kasa. Altı harflidir, dolaylı bir tanımlamadır. Görelim nasıl sorulmuştur. Yoksunluğun genele yayılmış hali. Yoksunluğun genele yayılmış hali.
Kıtlık.
Bana değil, Benjamin'e.
Kıtlık.
Kıtlık dediler. Bu sefer biraz düşündüler ama. Sonuç? Şimdi ben sizin kadar bulmaca çözmüyorum. Aslına bakarsanız pek bulmacayla aram yok. Benim bulmacayla olan ilişkim şudur. Bulmaca kitaplarını karıştırmak, ister istemez kaynak olarak kullandığım için, bir de eğer ki yarım bırakılmış bir bulmaca varsa bir yerde kendimi tutamıyorum, atılıyorum üzerine.
Benim gibi.
Öyle mi? Sizde de mi var aynı huy? Garip bir şekilde, yani bomboş duruyorsa hiçbir şekilde ellemem. Hayatta kalemi eleme almam ama biraz böyle doldurulmuş, yarım bırakılmışsa hemen kendimi üzerine atıveriyorum. Bu bulmacalarda çıkıyor mu? Onu da bilmiyorum. Eğer ki çıkıyorsa çok rahat cevap vereceksiniz. Yöresel bir tanımlama.
Belki de biliyorsunuz. Nereliydiniz? Onu hiç konuşmadık sizinle.
Aslen Sivaslıyım. Doğum yerim Adana ama küçük yaştan beri İstanbul'dayım.
Ha, tamam. Duymuşsunuzdur muhtemelen. Gelsin. Gelsin efendim. Büyümemişine şalak denen meyve.
Karpuz.
Karpuz altı yüz puan değerinde.
Çıkar bulmacaları.
Çıkar mı? Şahane. yedi harfli cevaplardayız ve ilk yedi harfli cevap bildiğiniz üzere yarışmanın tam ortasına taşıyacak sizi.
Tek kelime.
Arapça kökenli tek bir kelime şöyle de sorulmuş efendim. Lütfen gelsin. Artan, geriye kalan küsürat mıdır o?
Küsurat.
Vallahi öyledir. üç bin yedi yüz oldu kasa. yedi harflidir, tek bir kelimedir. Eller ağrıdı vallahi alkışlamaktan ama ne yapalım, yapılacak bir şey yok. Gelsin efendim, gelsin.
Hakaret.
Onura dokunan küçültücü söz veya davranış. Vallahi programın formatı değişti. yedi yüz puan değerinde dört bin dört yüz oldu kasa. sekiz harflidir, tek bir kelimedir, birden fazla anlamı vardır. Birbirine yakın birden fazla anlamı vardır. Bu onlardan yalnızca biri. Gerekirse diğerlerinin detaylarına da gireriz. Siz şu ana kadar hiç harf almadınız değil mi?
Evet.
Vallahi almadınız. Hadi gelsin efendim. Nasıl bir soru görelim. Oyuncunun dekor gereği kullandığı eşya.
Aksesuar.
Ben karışmam.
Aksesuar.
Risk aldılar. Sonuç tek bir kelime. Aldığı ekle birlikte sekiz harfli olmuş bir kelime. Ve şöyle soruluyor efendim.
Gurbetçi.
Geçimini yabancı bir memlekette sağlayan kişi. Emindim bu durumdan. sekiz yüz puan değerinde. altı bin puan. Şimdi